221. Kelime, anlamı kontrol etmek veya üzerinde güce sahip olmak, hükmetmek, üstün olmak.
Dominate.
Dominate.
Örnek cümleler:
The strong ones usually dominate over the weak.
The strong ones usually dominate over the weak.
Güçlüler genellikle zayıflara hükmeder.
He never let his work dominate his life.
He never let his work dominate his life.
İşinin hayatına hakim olmasına asla izin vermedi. 222. Kelime, anlamı bağışlamak, bağışta bulunmak.
Donate.
Donate.
Örnek cümleler:
I will donate the money to charity.
I will donate the money to charity.
Parayı hayır kurumlarına bağışlayacağım.
Do you want to donate your organs?
Do you want to donate your organs?
Organlarınızı bağışlamak ister misiniz? 223. Kelime, anlamı mahkum olmak.
Doom.
Doom.
Örnek cümle:
The plan was doomed to failure.
The plan was doomed to failure.
Plan başarısızlığa mahkumdu. 224. Kelime, anlamı iki katına çıkarmak, iki misli yapmak.
Double.
Double.
Örnek cümle:
Costs are expected to double by the end of 2005.
Costs are expected to double by the end of 2005.
Maliyetlerin 2005 yılı sonuna kadar iki katına çıkması bekleniyor.
Live with.
Anlamı kabullenmek.
Live with.
They learn to live with each other's imperfections.
They learn to live with each other's imperfections.
Birbirlerinin kusurlarını kabullenmeyi öğrendiler.
Spice up.
Anlamı renk, heyecan katmak.
Spice up.
Spice up your life with new friends.
Spice up your life with new friends.
Yeni arkadaşlarla hayatınıza renk katın.